Sevgili arkadaşlar tekrar merhabalar. Yine bir Türkiye genel denemenin coğrafya çözümlerini yapacağız. Bu kez arkadaşlar bir ön lisans denememiz var karşımızda. Uzman Kariyer'in Türkiye geneli ikinci denemesi. Şöyle bir birlikte bakalım coğrafyada neler sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuza baktığımızda demiş ki aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de batıdan doğuya doğru gidildikçe meydana gelen yükselti artışının sonuçlarından biri değildir diyor. Ülkemize baktığımızda genel olarak batıdan doğuya doğru yükselti değerlerinin artmasına bağlı olarak nelerde değişiklik olur? Bir kere hava sıcaklıkları düşer kesinlikle. Yükselti arttıkça her 200 metrede 1 santigrat derece sıcaklık değerlerinde bir düşüş yaşanır. Mevsim süreleri farklılaşır. Yani mesela Doğu Anadolu'da yaz süresi diğer bölgelere göre daha kısadır. Yine yükseltiyle alakalıdır. Yükselti arttıkça karasallık şiddeti artar. Sıcaklığın düşmesine bağlı olarak karın yerde kalma süresi uzar yine Doğu Anadolu bölgesinde. Güneşli gün sayısı artar demiş arkadaşlar. Güneşli gün sayısı enlemle ve bulutlulukla alakalı bir durumdur. Yani güneyden kuzeye doğru güneşli gün sayısı azalır. Nedeni enlemdir. Kıyılardaki güneşli gün sayısı iç kesimlere göre daha azdır. Nedeni de tabii ki genelde bulutluluk oranının fazla olmasıdır. Yani bunun yükseltiyle herhangi bir alakası yoktur. O yüzden doğru cevabımız burada Edirne olacaktı. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Demiş ki Antalya'nın sadece enlem ve boylam değerlerinin bilinmesiyle gibi özelliklerden hangilerine ulaşılamaz? Şimdi arkadaşlar enlem değerleri tabii ki paralel yerine de kullanılır. Boylamlar meridyen yerine de kullanılır. Eğer ki ben enlem ve boylamı biliyorsam neyi bilebilirim o merkezle alakalı? Bir kere bulunduğu saat dilimini kesin olarak bilebilirim. O yüzden 1 olacak. Turizm potansiyeli Antalya'da fazladır, doğrudur. Bunun nedenleri içerisinde enlem de var. Bu da doğrudur. Ama tek nedeni enlem değil, bunun beraberinde denizellik de etkilidir. Yani iki sadece enlemle açıklanamaz. Yıllık ortalama sıcaklık Antalya'da fazladır. Tabii ki doğrudur. Bunun nedenlerinden biri de enlemdir. Bu da doğrudur ama tek nedeni enlem değildir. Yani beraberinde denizellik de etkilidir ama bana soruda ne sormuştu? Sadece enlem veya sadece boylamla açıklanır. O yüzden birinci öncül sadece boylamla açıklanır. 2 ve 3 sadece enlemle açıklanamaz. Beraberinde denizellikle de açıklanacak olan bir durumdur. O yüzden bu sorunun doğru cevabı Edirne olacaktı. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Demiş ki Türkiye'de sağlık turizmi denilince akla Afyonkarahisar ve Kütahya gibi İç Batı Anadolu bölümüne ait şehirler gelmektedir. Arkadaşlar Türkiye sağlık turizmi potansiyeli açısından Avrupa'da önde gelen bir ülkedir. Hatta birinci sırada yer alıyor. Nedeni genç bir ülke olmasıdır. Kırıklı yer yapısının fazla olmasıdır. Buna bağlı olarak fay kaynaklarının yani jeotermal kaynakların fazla olması Türkiye'de sağlık turizmi veya termal turizmi veya kaplıca turizminin gelişme göstermesine katkı sağlamıştır. Demiş ki bu durum verilen şehirlerin aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle açıklanır?
Arkadaşlar yerin altından gelenler her zaman yerin jeolojik yapısıyla açıklanır. Jeolojik yapı dediğimiz şey yerin iç yapısı demektir. Yani bu illerde bu turizm potansiyelinin ön planda olması bu merkezlerin jeolojik yapılarıyla açıklanır. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktı. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Yukarıda haritada gösterilen şehirler arasındaki karayolu uzunluğu şöyledir. Ordu Gümüşhane 207 kilometre, Muğla Antalya 311 kilometre, Kayseri Adıyaman 411, Konya Eskişehir 336, Zonguldak Kocaeli 223 kilometre. Bakalım soruda ne diyor? Diyor ki bu kent ikililerinin kuş uçuşu uzaklıklarının birbirine yakın olmasına rağmen karayolu uzaklıklarının farklı olması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Şu söylediğim ifadeyi unutmuyorsunuz. Engebenin fazla olduğu, eğimin fazla olduğu yerlerde gerçek uzaklık ile kuş uçuşu uzaklık arasındaki fark fazla. Yer şekillerinin düz olduğu yerlerde gerçek uzaklık ile kuş uçuşu uzaklık arasındaki fark oldukça azdır. Yani bu merkezlerde diyor ki karayolu kuş uçuşu uzunlukları neredeyse aynı olmasına rağmen karayolu uzunlukları birbirinden farklı. Demek ki bu merkezlerin yer şekilleri birbirinden farklı veya eğim değerleri birbirinden farklı. Yani sorunun doğru cevabı Edirne olacaktı. Tektonik faaliyetler sonucu oluşan göller arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Arkadaşlar tektonik göller Türkiye'de sayısı en fazla olan göl grubudur. Ülkemiz genç bir ülke olduğu için, fay hattı sayısı fazla olduğu için sayısı en fazla olan göl grubu tektonik göllerdir. Hangileridir bunlar? Burdur, teker teker yazalım. Aktaş, Sapanca, İznik, Tuz Gölü, Manyas, Ulubat, Hazar, bu bizim Elazığ'daki Hazar, Akşehir, Seyfe, Eber, Beyşehir gibi göller, Beyşehir ve Eğirdir gibi göller değerli arkadaşlarım Türkiye'deki tektonik göllere örnek oluşturur. Şimdi diyor ki hangisi bunlar içerisinde yer almaz? Baktığımızda İznik, Ulubat, Manyas, Sapanca bunların hepsi bu tektonik göl grubuna yer alıyor. Büyükçekmece, Küçükçekmece, Terkos gölleri değerli arkadaşlarım bunlar kıyı set gölüdür veya diğer adı lagündür veya deniz kulağıdır arkadaşlar. Yani bunların oluşumunda dalga biriktirme şekilleri etkili olmuştur. Bunların tektonizma ile alakası yoktur. Bu bahsettiğimiz göller içerisinde önemli olanlarına bakacak olursak bunlar içerisinde arkadaşlar Aktaş Gölü aynı zamanda sınır oluşturan tek gölümüzdür arkadaşlar. Ardahan'da Gürcistan ile Türkiye arasında sınır oluşturur. Aktaş Gölü önemlidir. Yine bunlar içerisinde İznik Gölü, düzeltiyorum Tuz Gölü Türkiye'de yıl içerisinde Tuz Gölü yıl içerisinde seviyesi en fazla değişiklik gösteren göldür. Önemlidir. Beyşehir Gölü Türkiye'nin en büyük tatlı su gölüdür. Eğirdir Gölü Türkiye'nin en büyük ikinci tatlı su gölüdür. Kerevit avcılığı vardır buralarda, tatlı su ıstakozu üretimi yapılıyor. Yine önemli göller içerisindeydi. Aktaş Gölü, Tuz Gölü, Beyşehir Gölü, Eğirdir Gölü, bunlar da ayrıca soru olarak karşımıza çıkabilirler. Hemen bir diğer sorumuza bakalım. Demiş ki karstik araziler Türkiye'nin hemen her bölgesinde görülmektedir. Ancak özellikle Akdeniz bölgesinde yaygındır. Arkadaşlar 7 coğrafi bölgenin 7'sinde de karstik arazi vardır Türkiye'de. Ancak bu karstik arazilerin Türkiye'de en fazla olduğu yer Akdeniz bölgesi. Akdeniz bölgesinde Antalya bölümü veya siz buraya Göller Yöresi diyebilirsiniz. Batı Toroslar diyebilirsiniz. Yani Burdur, Isparta ve Antalya'nın bulunduğu yerden bahsediyoruz. Karstik arazinin en fazla olduğu yer burasıdır. Buna göre aşağıda verilen alanlardan hangisi jeolojik özelliğiyle Akdeniz bölgesine benzemektedir? Yani hangisinde karstik arazi yaygındır? ÖSYM'nin daha önce sormuş olduğu bir sorudur. İç Anadolu bölgesinde Sivas, Çankırı arasında kalan saha jips kayacı arkadaşlar. Jips kayacının diğer adı alçı taşıdır. Jips veya alçı taşı yine karstik araziler içerisinde yer alır ve Türkiye'de en yaygın olduğu yer Sivas ve Çankırı arasında kalan sahadır. Karstik arazilere örnek gösterilir arkadaşlar bu kayaçta. Türkiye fiziki haritasında Marmara bölgesinin genel olarak yeşil tonlarıyla gösterilmesi bölgenin aşağıdaki özelliklerden hangisi hakkında bilgi vermez? Eğer arkadaşlar bir yerde yeşil tonlar yoğun bir şekilde kullanılmışsa bu haritalarda renklendirme yöntemiyle çizilmiş haritalarda verilen renkler sadece yükselti basamağını gösterir. Bunların bitki örtüsüyle alakası yoktur. Yeşil tonların kullanıldığı yerlerde yükselti değerleri 0 metre ile 500 metre arasındadır arkadaşlar. Yani yükseltisi 0 ile 500 olan yerler haritalarda yeşil renkle gösterilir. Marmara'da yeşil tonlarının yoğun kullanılması demek bu bölgede yükselti değerlerinin düşük olması demektir aynı zamanda. Diyor ki yeşil tonlarıyla gösterilmesi bölgenin aşağıdaki özelliklerinden hangisi hakkında bilgi vermez? Yüzey şekilleri hakkında bilgi verir. Yükselti düşüktür dedik. Akarsuyun enerji potansiyeli hakkında bilgi verir. Eğer ki yükselti değerleri düşükse akarsuların enerji potansiyeli düşüktür, bilgi verir. Yeraltı kaynakları dursun. Ulaşım konusunda bilgi verir. Eğer ki yükselti değerleri düşükse orada ulaşım olanakları gelişmiştir. Yol yapım maliyeti düşüktür. Kesinlikle bilgi verir. Ortalama yükseltisi azdır dedik 0 ile 500 arasında. Yeraltı kaynakları hakkında herhangi bir bilgi vermez. Bir bölgenin yeraltı kaynakları veya bir ilin yeraltı kaynakları oranın jeolojik yapısıyla alakalıdır arkadaşlar. Bunun tabii ki yükseltisiyle herhangi bir alakası yoktur. Yani bu sorunun doğru cevabı Ceyhan olacaktı.
Evet, hemen bir diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Diğer soruda demiş ki Türkiye'de yaz mevsiminin en yüksek sıcaklıklarının Güneydoğu Anadolu bölgesinde görülür demiş. Yaz mevsiminde en yüksek sıcaklıklar, biraz cümle hatası var. En yüksek sıcaklıklar Güneydoğu Anadolu bölgesinde görülür. Bu durum üzerinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi bulunmaz? Deniz etkisinden uzak olması kesinlikle etkilidir. Arkadaşlar unutmuyoruz. Her zaman yaz aylarında karalar sıcak, denizler soğuktur. Kış aylarında denizler sıcak, karalar soğuktur. Çünkü karalar çabuk ısınır, çabuk soğur. Denizler geç ısınır, geç soğur. Yaz aylarında karasallığın fazla olduğu yerler sıcaklığın fazla olduğu yerlerdir. Yükselti ortalaması az olduğu için Güneydoğu Anadolu'da sıcaklık değerleri fazladır. Ekvatora yakın olduğu için, yani enlem olarak güneyde yer aldığı için Güneydoğu Anadolu'da sıcaklık değerleri fazladır. Güneyden gelen sıcak karakterli Sam yelinin veya bizdeki adı keşişleme rüzgarının etkisinde kaldığı için yine Güneydoğu Anadolu'da sıcaklık değerleri fazladır. Ancak bitki örtüsünün bozkırdan oluşması bu arkadaşlar iklimin nedeni değil, sıcaklığın nedeni değil, iklimin sonucudur. Neden değil, sonuçtur arkadaşlar bitki örtüsü. Bu sorunun doğru cevabı Denizli olacaktı. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Yukarıdaki haritada Türkiye'de etkili olan yerel rüzgarlar esiş yönleriyle birlikte verilmiş. Baktığımızda Karayel, Yıldız, Poyraz kuzeyden gelen soğuk karakterli rüzgarlar, Lodos, Kıble, Samyeli bunlar güneyden gelen sıcak karakterli rüzgarlar. Unutmuyoruz. Türkiye'de rüzgarların sıcaklık üzerindeki etkisi, bu bahsedilen rüzgarların, ama fön rüzgarı yok bunlar içerisinde. Fön rüzgarı çünkü bahsedeceğim durumla açıklanamaz. Bu verilen rüzgarların sıcaklık üzerinde etkisi matematik konumla açıklanır ve Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer aldığının kanıtıdır. Türkiye kuzey yarımkürede yer aldığı için güneyden gelen rüzgarlar sıcak, kuzeyden gelen rüzgarlar soğuktur. Demiş ki buna göre rüzgarların sıcaklığa etkilerinin farklı olması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Bu merkezlerin matematik konumlarıyla açıklanır veya mutlak konumlarıyla açıklanır. Doğru cevap Denizli olacaktı. Bir diğer sorumuza bakalım. Türkiye'de küçükbaş hayvancılık çok geniş alanlarda yapılmaktadır. Arkadaşlar küçükbaş hayvancılığın Türkiye'de geniş alanda yapılmasının temel nedeni Türkiye'de etki alanı en geniş olan iklimin ılıman karasal olmasıdır. Ilıman karasal iklim ülkemizde etki alanı en geniş olan iklimdir. Ve bu iklime ait olan kısa boylu ot toplulukları yani bozkır bitki örtüsü yaygın olduğu için Türkiye'de sağılan hayvanlar içerisinde sayısı en fazla olan koyundur. Bakın dikkat edelim. Sağılan hayvanlar içerisinde sayısı en fazla olan koyun.
Sağılan hayvanlar içerisinde et ve süt verimi en fazla olan sığır yani inek, sağılan hayvanlar içerisinde et ve süt verimi en düşük olan, sayısı en az olan tiftik keçisidir arkadaşlar. Diğer adı Ankara keçisidir. Bu ifadeyi unutmayalım. Diyor ki bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Türkiye'de koyun yetiştiriciliğinin geniş alanda yapılması veya bu hayvanın sayısının fazla olması ülkemizde ılıman karasalın etki alanıyla alakalıdır. Yani bozkır bitki örtüsünün yaygın olarak görülmesiyle alakalıdır. Türkiye'nin coğrafi konumu, topografik yapısı ve iklim şartları erozyonu artırıcı etki yapmaktadır. Aşağıdaki yerlerin hangisinde görülen erozyonun temel nedeni arasında bitki örtüsünün cılız ve yağış rejiminin düzensiz olması sayılabilir. Arkadaşlar bitki örtüsü nerelerde cılız olur? Az önce bahsettiğimiz şu ılıman karasal iklimin etkili olduğu yerlerde bitki örtüsü cılızdır. Çünkü buralarda yağış değerleri azdır. Yağış değerlerinin az, bitki örtüsünün cılız, kuraklığın fazla, yer şekillerinin sade olduğu yerlerde en etkili dış kuvvet rüzgarlardır. Türkiye'de ise bölge olarak İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri Türkiye'de arkadaşlar bu dış kuvvetin en etkili olduğu yerlerdir. Baktığımızda şıklara demiş ki Güney Marmara bölümü, kim var Güney Marmara'da? İşte Çanakkale, Bursa, Balıkesir. Burada rüzgarların etkisi düşüktür. Batı Karadeniz'de ormanlık alan var, rüzgarın etkisi düşüktür. Kıyı Ege, Antalya bölümü ormanlık alandır bunlar. Rüzgarın etkisi düşüktür. Ama Dicle bölümü dediği yer Güneydoğu Anadolu bölgesindedir arkadaşlar. Kim var burada? Diyarbakır var, Mardin var, Siirt var, Batman var bu bölümde. Kuraklık fazla, yağış az, bitki örtüsü cılız olduğu için rüzgar erozyonunun Türkiye'de en fazla olduğu yerler içerisindedir. Yani bunun doğru cevabı Edirne olacaktı. Bir diğer sorumuza bakalım. Karadeniz bölgesinde yer alan Samsun'daki nüfus artışının aynı bölgede yer alan Giresun'a göre daha fazla olmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi iki tane il var, Giresun ve Samsun. İkisinin de Karadeniz'e kıyısı var. İkisi de kıyıda. İkisinde de aynı iklim görülüyor ama diyor ki nüfus miktarları birbirinden farklı. Demek ki birbirinden daha fazla gelişmiş. Her zaman gelişmiş yerler, iş olanaklarının fazla olduğu yerler, yani istihdam oranının yüksek olduğu yerler çevresinden göç alan yerlerdir. Samsun'un Giresun'a göre daha fazla nüfuslanmasının temel nedeni Samsun'da iş imkanlarının fazla olmasıdır. Özellikle Samsun Türkiye'deki en büyük bakır sanayisinin bulunduğu şehirdir. Limanı vardır, aynı zamanda Karadeniz'in en gelişmiş limanıdır Samsun Limanı. Demir yolu bağlantısı vardır. İki tane delta ovası vardır. Delta ovaları Bafra ve Çarşamba. Tarıma dayalı sanayi kolları gelişme göstermiştir yine Samsun'da. O yüzden bunun doğru cevabı Bursa olacaktı. Bir diğer sorumuza bakalım. Demiş ki Türkiye'de nüfus yoğunluğu ile ilgili olarak verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır?
Nüfusun büyük bölümü Samsun Gaziantep arasında çizilecek hattın batısında toplanmıştır. Yani diyor ki şu Türkiye haritası, Samsun'dan Gaziantep'i çizdin, şu batısında kalan yerlerde nüfus yoğunluğu fazladır. Kesinlikle doğru bir ifadedir. Türkiye'de göçün yönü doğudan batıya, iç kesimlerden kıyılara, kentten kente doğrudur. Özellikle bu kentten kente doğrudur ifadesini unutmayalım lütfen. Önemli bir ifadedir. Kırdan kente doğru değil, kentten kente doğrudur Türkiye'de göçün yönü. Yani bu doğru bir ifadedir. Tektonik olaylar nedeniyle oluşan çöküntü alanlarında yoğunluk azdır. Dursun. Yükseltinin fazla olduğu yerlerde nüfus yoğunluğu azdır. Kesinlikle doğrudur. C şıkkı. Kıyı bölgelerde verimli toprakların bulunduğu alanlarda yoğunluk fazladır. Az önce Samsun'dan bahsettik. İşte Bafra, Çarşamba deltaları olduğu için nüfus yoğunluğu fazladır. Ortalama nüfus yoğunluğunun altında bulunan alanlar ülkenin yarısından fazlasını oluşturur. Bu da yine doğru olan ifadelerden birisidir. Ancak şuna dikkat edeceğiz. Tektonik olaylar nedeniyle oluşan çöküntü alanları, yani tektonik ovalar, deprem riski fazla olsa da nüfus yoğunluğunun az olduğu yerler değil, tam tersine nüfus yoğunluğunun fazla olduğu yerlerdir. Çünkü buralarda sıcak su kaynakları vardır, toprak verimlidir. Bir de tektonik ova diyorsun, çevresine göre alçakta kalan geniş düzlüktür. O yüzden nüfusun yoğun olduğu yerlerdir tektonik ovalar, seyrek olduğu yerler değil. Bu yanlış bir ifadedir. Doğru cevap Bursa olacaktı. Bir diğer sorumuza bakalım hemen hızlı bir şekilde. Demiş ki Elazığ Türkiye'de önemli madencilik merkezlerinden biridir. Elazığ arkadaşlar bölüm olarak Yukarı Fırat bölümü, bulunduğu bölge Doğu Anadolu bölgesi. Maden çeşitliliği ve rezervinin en fazla olduğu yerdir. Bakın Doğu Anadolu maden çeşitliliğinin en fazla olduğu bölgedir. Maden çeşitliliği en fazla olan bölüm Yukarı Fırat'tır. Maden çeşitliliği en fazla olan il Elazığ'dır değerli arkadaşlarım. İlk sırada yer alır. Yukarıda Elazığ'da işletildiği söylenen yeraltı kaynaklarından hangisi yanlış verilmiştir diyor. Bir kere Elazığ'da krom var. Zaten iki tane ferrokrom tesisi var. Biri Elazığ'da, biri de Antalya'da var kesinlikle. Elazığ'da bakır madeni var. Kesinlikle Guleman'da rezervleri bulunuyor. Demir dursun, kurşun ve çinko. Kurşuna baktı kurşun ve boksit. Kurşun, bir de yanına çinko yazınız lütfen bunun. Kurşun ve çinko doğada bir arada bulunan madenlerdir. Türkiye'de önemli çıkarım alanı iki ildir arkadaşlar. Elazığ, Keban, Kayseri, Yahyalı. Türkiye'de kurşun ve çinkonun rezervinin bulunduğu yerdir. Yani 4 de var Elazığ'da. Demir deyince aklımıza Sivas, Divriği, Kangal, Malatya, Hekimhan, Ve Hasan Çelebi gelecek. Hasan Çelebi gelecek. Demir deyince aklımıza en önemli yerler buralardır. Tabii ki bunun dışında Sakarya'da, Bursa'da, Adana'da, İzmir'de demir çıkarım yapılır. En önemlisi Sivas, Divriği, Kangal, Malatya, Hekimhan, Hasan Çelebi'dir. Boksit deyince aklımıza Seydişehir gelecek. Seydişehir Konya'nın ilçesidir. Konya İç Anadolu'dadır ama Konya'nın Seydişehir ilçesi Akdeniz bölgesinin sınırları içerisinde kalır. O zaman demiş ki hangisi yanlış verilmiştir? Bunun cevabı ne olacak? 3 ve 5 olacak değerli arkadaşlarım. Yani Edirne olacak. Diğerleri Elazığ'da bulunuyor. Evet. Yukarıdaki haritada numaralandırılmış alanların her biri bir madenin çıkarıldığı yer ile işlendiği yeri göstermektedir. Buna göre çizilmiş olan oklardan hangisi yanlış yöndedir diyor. Arkadaşlar bu soruyu yuvarlak içine alın. Tavsiyemdir kesin bir yere yapıştırın. Çıkabilecek bir soru tarzıdır. Dikkat ediniz. Bakalım hemen. Nereden başlayalım? Birden başlayalım. Malatya Hekimhan Hasan Çelebi'den ben demiri çıkardım. Getirdim Türkiye'nin en büyük demir çelik sanayisinde işledim. Yani İskenderun'da. Bir doğru bir ifadedir. Şıklarda bir yok zaten. İkiye bakalım hemen. Diyor ki Samsun'dan çıkarmışsın, Murgul'da işlemişsin. Acaba tam tersi mi olacaktı? Artvin Murgul, Rize Çayeli, Kastamonu Küre'den bakır çıkarılır. Bunlar getirilir, nerede işlenir? Samsun'da işlenir. Ama ok nereyi gösteriyor? Murgul'u gösteriyor. O zaman demek ki iki yanlış verilmiş. Şıklarda 2 olacak. Eleme yöntemini kullanıyoruz arkadaşlar. Denizli'yi eledim. Edirne'yi eledim. Ceyhan'ı eledim. 3'e bakalım hemen. 3 nerede? Kütahya Emet'ten çıkardım. Balıkesir Bandırma'da işledim. Bor madeni. Kesinlikle yönü doğru verilmiştir. 3 de doğrudur. Bakın diğerlerini hiç okumadım. Cevabımız çıktı. Cevap arkadaşlar Bursa olacak. Yani 2 ve 4. 4'e bakalım hemen. Akseki'den çıkarılmış, güya Dalaman'da işlenmiş. Tam tersi Muğla, Dalaman, Fethiye, Köyceğiz'den çıkarılır. Antalya'da işlenir arkadaşlar krom madeni. Yani bunun ok yönü de yanlış verilmiş. 4'te yanlıştır. Sivas, Divriği ve Kangal'dan çıkarıp götürüp Karabük'teki Kardemir Demir Çelik Fabrikası'nda işleyeceğim ben demiri. Bunun da yine yönü doğru verilmiştir. Diğerleri doğrudur ancak 2 ile 4 yanlış gösterilmiştir. Doğru cevap Bursa olacak. Doğu Anadolu bölgesinde sigara sanayisinin bulunduğu il ikilisi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar tütün İç Anadolu hariç Türkiye'nin bütün coğrafi bölgelerinde yetiştiriciliği yapılan bir tarım ürünüdür. İç Anadolu'da yetiştirilmemesinin toprakla, iklimle, yağışla, bitki örtüsüyle uzaktan yakından alakası yoktur. Tütün devlet kontrolünde yetiştirilen bir tarım ürünüdür. İç Anadolu bölgesinde bulunan diğer ürünlerin önüne geçmesin diye. Çünkü tütünün ekonomik değeri çok yüksek. İç Anadolu'da hep temel besin maddeleri üretiliyor. Buğday, arpa, pancar, mısır, fasulye, nohut, mercimek, soğan, patates vesaire. Bunların hepsi İç Anadolu'da üretiliyor.
Tütün İç Anadolu'da bu ürünlerin önüne geçmesin diye devlet İç Anadolu'da tütün tarımına izin vermez. İç Anadolu hariç diğer bütün coğrafi bölgelerde tarımı var. Devlet kontrolünde yetiştirilen bir üründür. Ama artık devlet destekli yetiştirilen bir ürün değildir arkadaşlar. Devlet tütünden desteğini çekmiştir. Desteğini çekmesiyle birlikte Doğu Anadolu'da birçok sigara fabrikası, tütün fabrikası kapatılmıştır. Ama halen daha Malatya ve Bitlis'te tütün fabrikaları bulunmaktadır. Doğu Anadolu'da tütün fabrikası deyince Malatya ve Bitlis gelecek aklımıza. Bunlar dışında nerelerde var? Mesela Diyarbakır, Hatay, Adana, Denizli, İzmir, Manisa, İstanbul, Samsun gibi illerde de yine Tokat gibi illerde yine tütün fabrikaları yer alıyor. Bu sorunun doğru cevabı Denizli olacaktı. Diğer sorumuza bakalım hemen hızlı bir şekilde. Demiş ki Batı Karadeniz bölümünün sanayisinde, yani Batı Karadeniz bölümünün sanayide veya endüstride ilerlemesinde aşağıdakilerden hangisinin payı daha büyüktür? Şimdi arkadaşlar Batı Karadeniz'de sanayi deyince iki tane sanayi tesisimiz var bizim bilmemiz gereken. Biri Türkiye'nin ilk ağır sanayi tesisidir zaten Karabük'teki Kardemir, Zonguldak'taki Erdemir. İkisi de demir çelik sanayisidir bunların. Buralarda Batı Karadeniz'de, Zonguldak'ta, Karabük'te demir çelik sanayisinin kurulmasının temel nedeni enerji kaynağıdır. Enerji kaynağı dediğim şey de taş kömürüdür. Yani taş kömürü yataklarına sahip oldukları içindir. Bu sorunun doğru cevabı Adana olacak arkadaşlar. Taş kömürü yataklarına sahip olduklarından dolayı demir çelik sanayisi gelişme göstermiştir Batı Karadeniz'de. Son sorumuza bakalım hemen. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri Çatalca Kocaeli bölümüne ait değildir? Çatalca Kocaeli bölümünde kimler var? İstanbul var, Sakarya var, İzmit var arkadaşlar. Çatalca Kocaeli bölümünde yer alıyor. Diyor ki burada volkanik setler görülür. Yanlış. Volkanik setler Balık, Haçlı, Erçek, Çıldır, Van, Nazik gölleri ve saydığım bu göllerin tamamı Doğu Anadolu bölgesindedir arkadaşlar. Çatalca Kocaeli'de böyle bir göl oluşumu yoktur. Demiş ki Çatalca Kocaeli bölümüne ait değildir. O zaman volkanik set gölleri Çatalca Kocaeli bölümüne ait değildir. Birin olduğu şıkları ben eledim. Bir olacak yani şıklarda. O zaman ya Adana ya Edirne. Diğerlerine bakalım. Rakımı en yüksek dağ Uludağ'dır demiş. Çatalca Kocaeli bölümü. Şimdi buna dikkat edelim. Uludağ Marmara bölgesinde yükseltisi en fazla olan dağdır. Doğrudur. Ama Uludağ Çatalca Kocaeli bölümünde yer almaz. Güney Marmara bölümünde yer alır değerli arkadaşlarım. Bu da yanlış bir ifadedir. O zaman cevabın 1-2'dir.
Marmara bölgesi yani Çatalca Kocaeli bölümünün ekonomisi sanayiye dayanır. Doğrudur. Aritmetik nüfus yoğunluğu Türkiye'de en fazla olan yerdir. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Türkiye'nin aritmetik nüfus yoğunluğu 2021 TÜİK verilerine göre ortalama kilometre kareye düşen kişi sayısı 110'dur. İstanbul'da kilometre kareye düşen kişi sayısı 3045 kişidir. 2020 TÜİK verilerine göre bakın Türkiye'nin ortalaması 110, İstanbul'da 1 kilometre kareye 3000 kişi düşüyor. Küsuratını saymayacak olursak 3000 kişi düşüyor. Aritmetik nüfus yoğunluğu en fazla olan yer burasıdır zaten, kesinlikle doğrudur. Ancak birinci ve ikinci öncül yanlıştır değerli arkadaşlarım. Son sorumuz da bu şekildeydi. Tabii ki bundan sonraki süreçte de yine birlikteyiz. Soru çözümlerimizi yapacağız. Tabii ki hata olduğunu düşünen veya yanlış olduğunu düşünen veya yardımcı olmamızı isteyen arkadaşlar olursa yine hesaplar üzerinden bize ulaşabilirler. Ben sizler için elimden geleni yapıyorum. Sizler de benim için videomu, kanalımı takip edebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum hepinize. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.